Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıslanmayan havlu kağıt yapacağız. İlk başta malzememizi tanıtayım. Su, pet bardak ve rulo peçete. İlk başta peçetemizi alıyoruz ve katlıyoruz. Sonra pet bardağımızın içine koyuyoruz. Bakın düşmüyor. Sonra suyumuza koyuyoruz. Suyumuzun içine koyuyoruz bardağımızı ve çıkartıyoruz. Hemen peçetemizi alıyoruz. Bakın ıslanmadı. Siz de evin, evinizde deneyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Bakın açıyorum bak şimdi. Bakın. Şöyle hemen ben bunu böyle koyayım yine. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.